Ee, en iyi şekilde taktiksel, fiziksel, zihinsel hazırlanıp bu maçta özellikle seyircimizin ciddi desteğiyle beraber ee, hem iyi bir oyunla, iyi bir sonuçla ayrılıp e, yolumuza devam etmek istediğimiz bir maç. Evet, dediğim gibi son haftalardaki oyunun anlamında genel olarak bir memnuniyetsizliğim yok. Aslında memnuniyetim de var ama bir türlü bunun sonuca yansıtamadık. Ama ümit ederim bu maçla beraber e, puan anlamında da bir çıkış yakalayacağımız bir maç olur. E, bizim adımıza artık bence e, mazereti olmayan, aması fakatı olmayan bir maç. Her koşulda, her durumda e, sahadan iyi bir sonuçla ayrılıp daha rahat konuma gelebileceğimiz gereken bir maç. Umarım arzu ettiğimiz oyunu dediğim gibi e, oynayıp bu sahadan iyi sonucu alırız. Ama bu maçta inanın e, bizim oyunumuzun coşkusunun artmasının bir numaralı faktörü de belirtmeden geçemeyeceğim. İç sahadaki seyircimizin desteği. Benim özellikle bu maç için özel ricam. Daha önceki maçlarda da çok bunu dile getirmedim ama bu maç gerçekten ihtiyacımız var. E, bütün seyircilerimizin, bütün Konyaspor sevdalılarının, bütün gençlerin, hanımların, herkesin bu maça gelip e, çocukları desteklemesini e, istiyorum. İnşallah da onları evlerine bu hafta mutlu göndereceğiz.
Evet, üç dört gündür Bodrumspor maçına çok sıkı hazırlıklar yapıyoruz. E, hoca olsun, takım arkadaşlarımız olsun sıkı sıkı çalışıyoruz. Çünkü artık e, yenme vaktinin geldiğini düşünüyorum. iki üç haftadır da bence iyi mücadele edip iyi oynuyoruz ama e, sonucu sonuç olmadığı için hani gene de insanlar insan mutsuz oluyor. Ve bence artık bir galibiyetin hem şehir adına hem taraftar adına hem oyuncular, hocalar adına çok güzel geleceğine inanıyorum.